Galatasaray oynadığı saha dahil. Yani dünyanın en pahalı statlarını yapıyoruz. Asıl top oynanacak yer en az yatırımı yaptığımız, en başarısız olduğumuz yer. Bu nasıl bir şey? Bu nasıl bir durum ya?
Olmadı ya, yapamadık biz bu çim işini.
Ya olmadısı var mı ya? Yapan yerler var adamlar.
Almanya'da İngiltere Almanya'da İngiltere'de güneş yok.
Abi Real Madrid stadı şunu bu. Hop maç bitiyor. Hop futbol sahası içeri giriyor.
Evet.
Amerikan rugby bilmem ne sahası çıkıyor. İçeri giren futbol sahasına şey veriyorlar.
Evet. İki saha var.
Güneş ışığı veriyorlar.
Evet, evet.
Ve robotlar var. Otomatik çim biçiyorlar sürekli. Çim belirli bir birim geçsin tık. Ya bu para yok mu bizde? Var. E niye yatırımıyorlar, yapmıyorlar?
Olmaz olur mu?
Şimdi bir de bunun şeyi var. Sen Avrupa'nın her takımda oynayacak dokuz tane oyuncun var. İlk on birinde oynayacak. Ama bu sahalara bu sahalarda ne kadar az oynatırsan sen Avrupa'da bu kadar baş, bu kadar çok başarılı olma ihtimalin var.
Şimdi Fenerbahçe stadını seyrettik. Her taraf yama. Bir kaydı toprak çıktı alttan.
Evet.
Bir kaydı toprak çıktı altından yani. Resmen top.
E sakatlık yapmaz mı bu şimdi?
E yapar hocam den.
Sakatlık olmaz mı yani? Suni çim sahası olanlar var. Ç- gel, şey olup çim olup saçma sapan zemin olanlar, çok daha berbat zemin olanlar var. Şimdi bu oyuncuları sen koruyacaksın. Bu oyuncular biz bu oyuncuları çünkü Galatasaray Şampiyonlar Ligi için transfer etti. Bunları koruma altına alacaksın. Sarı karttan koruyacaksın, sakatlıktan koruyacaksın, gereksiz yorgunluktan koruyacaksın da. Hatta her birinin başına üç beş kişi yedi yirmi dört yanında olacak bu oyuncuların.
O kadar. Tabii tabii.
Yani çünkü Avrupa'da şampiyonluk bak gelmiyor. bir milyar yüz milyon dolarlık Liverpool'u nefes aldırmadan.
Evet.